Hoş geldiniz. Bir Hür Asya TV okuma programında daha birlikteyiz. Görüldüğü gibi doğal gaz fiyatları pahalı olduğu için montla oturuyorum evin içerisinde. Bugünkü konumuz Said Nursi'nin, Bediüzzaman Said Nursi'nin Osmanlı'daki demokrasinin tüm İslam dünyasının kurtuluşunun başlangıcı olacağını, kurtuluşuna yol açacağını söylemesini inceleyeceğiz. Bunun için Münazarat isimli eserden bu düşüncesini okumaya devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn. 1910 senesinde Bediüzzaman Said Nursi doğudaki Kürt aşiretleriyle yaptığı rejimle ilgili, ülkenin yönetim sistemiyle ilgili, Osmanlı'nın demokrasisiyle ilgili tartışmalar yapıyor ve müzakerelerde bulunuyor. Burada Kürt aşiretlerinden sualler geliyor. Bu suallere de cevaplar veriyor. Buradaki sual nedir? Sual, heyhat nasıl hürriyetimiz, umum alem İslam'ın hürriyetinin mukaddimesi ve fecr-i sadıkı olur? Önce suali iyi anlamamız gerekir. Şimdi burada nasıl hürriyetimiz deyince Osmanlı'nın hürriyeti kastediliyor. Osmanlı'nın demokrasisi, Osmanlı'nın hürriyeti demek literatürde Osmanlı'ya demokratik sistemin gelmesi, Osmanlı Devleti'nin 1908 senesinde demokratik parlamenter sisteme geçmesi anlatılmış oluyor burada hürriyet, Osmanlı'nın hürriyetinden kasıtla. Nasıl Osmanlı meşruti monarşi sistemine geçiyor? Meşruti monarşi demek İngiltere'deki şu andaki bir kralın veya bir padişahın başkanlığındaki demokratik parlamenter sistemin adıdır meşruti monarşi. İşte böyle bir durumda soru soruluyor. Nasıl hürriyetimiz umum alem İslam'ın hürriyetinin mukaddemesi ve fecr-i sadık olur, kurtuluşunun başlangıcı, kurtuluşu olur. Bu da bu soruya nasıl cevap verecek? Evet, Osmanlı demokrasisi.
Cevap iki cihetle. İki cihetle ne demek? Yani iki açıdan bu realize olacak diyor bu durum diyor. Nasıl Osmanlı'nın demokrasisi tüm alem İslam'ın demokrasisinin başlangıcı olacak ve tüm alem İslam'ın kurtuluşunun başlangıcı olacak, fecr-i sadık olacak diyor. İki cihetle. Birinci cihet ve ikinci cihet olmak üzere iki açıdan bakacak konuya. Birinci açıdan nasıl bakacak bakalım. Bizde olan istibdat Asya'nın hürriyetine zulmani bir set çekmişti. Şimdi bizde olan istibdat Asya'nın hürriyetine zulmani bir set çekmişti. Yani bizde ne vardı 1908 senesine kadar? Otoriter rejim, yani istibdat vardı. Yani tek adamla ülke yönetiliyordu. Anayasal düzen yoktu. İşte bizde olan bu istibdat Asya'nın demokrasiye geçmesi konusunda bir engel teşkil etmişti. Asya'nın hürriyetine, Asya'nın demokrasisine, Asya ülkelerine demokrasinin gelmesine bir karanlık bir set çekmişti, bir engel olmuştu. Ziya-i hürriyet o müzlim perdeden geçemezdi ki gözleri açsın, kemalatı göstersin. Evet, hürriyet ışığı, yani demokrasi ışığı o karanlık perdeden geçemezdi ki insanların gözlerini açsın ve kemalatı, güzellikleri göstersin. Yani demokrasideki güzellikleri göstermesi için demokrasinin ışığının bu Osmanlı'nın istibdadının karanlık perdesinden geçemedi. Geçemedi ki Asya'ya gitsin ve demokrasinin güzelliklerini görmeleri için, insanların demokrasinin güzelliklerini görmeleri için, kemalatını görmeleri için gözlerini açamadı. Geçemedi yani. Evet. İşte bu seddin tahribiyle fikri hürriyet Çin'e kadar yayıldı ve yayılacaktır. Evet. İşte bu seddin tahribiyle, yani Osmanlı'daki bu istibdat yönetiminin, tek adam yönetiminin 1908 senesinde yıkılmasıyla demokrasi fikri Çin'e kadar yayıldı. Evet, fikri hürriyet Çin'e kadar yayıldı ve yayılacaktır ve daha da yayılacaktır diyor. Bunu 1910 senesinde söylüyor. Fakat Çin ifrat edip komünist oldu. Şimdi burada bu cümleyi sonradan eklemiş Bediüzzaman Said Nursi. 1950'li yıllardan sonra bu 1910'da yazdığı bu Münazarat isimli esere bazı redaksiyonlar yapmış. Burada da bu cümleyi eklemiş. Fakat Çin ifrat edip komünist oldu. Çünkü 1940'lı yıllarda Çin'e komünizm geldi.
Bu eser ise 1910'da yazılmıştı. Evet, 1950'li yıllarda bu ibareyi ekledi. Fakat Çin ifrat edip komünist oldu. Alemdeki terazinin hürriyet gözü ağır geldiğinden birdenbire terazinin öteki gözünde olan vahşet ve istibdadı kaldırdı. Gitgide kalkacak. Şimdi dünyadaki, alemdeki derken tüm dünyadaki terazinin hürriyet gözü ağır geldiğinden, evet, tüm alemdeki, tüm dünyadaki terazinin demokrasi kefesi ağır bastığından birdenbire terazinin öteki gözünde olan vahşet ve istibdadı kaldırdı. Demokrasi, terazinin bir tarafındaki demokrasi ağır bastığı zaman ne oldu? Vahşet ve istibdadı kaldırdı. Vahşet ve istibdat nedir? Demokrasinin tersidir. Çünkü demokrasi, antidemokratik yönetimler, istibdat yönetimleri ve faşist yönetimler Bediüzzaman'ın literatüründe vahşet ve vahşettir ve evet antidemokratik yönetimler Bediüzzaman Said Nursi'nin lisanında vahşet ve istibdattır. Evet, onun için burada diyor ki dünyadaki demokrasi düşüncesi terazide ağır geldi ve istibdadı ve vahşeti kaldırdı diyor. Gitgide de kalkacak diyor. Bakalım bundan sonra ne söyleyecek? Eğer siz sayfa efkarı okusanız, tarik-i siyaseti görseniz, huteba-i umumi olan doğru konuşan cerayeti dinleseniz anlayacaksınız ki Arabistan, Hindistan, Cava, Mısır, Kafkas, Afrika ve emsallerinde o derece fikri hürriyetin galeyanıyla alem İslam'ın efkarında öyle bir tahavvül azim ve inkılab-ı acip ve terakki fikri ve teyakkuzu tam intac etmiştir ki pahasına 100 sene verseydik yine ucuzdu. Şimdi burada siz diyor bu dünyadaki bütün fikirleri, fikri gelişmeleri inceleseniz, sayfa efkarı okusanız, bütün fikri gelişmeleri inceleseniz, tarik-i siyaseti görseniz, siyasetin gidişatını görseniz, dikkatle takip etseniz, huteba umumi olan doğru konuşan cerayeti dinleseniz ve tüm insanlara hitap eden huteba umumi olan, umumi hatip olan gazeteleri şey yapsanız, okusanız, dinleseniz ama doğru konuşan, objektif olan gazeteleri dinleseniz anlayacaksınız ki Arabistan, Hindistan, Cava, Mısır, Kafkas ve Afrika emsallerinde, Afrika ve emsallerinde, Arabistan'da, Hindistan'da, Cava'da yani Endonezya taraflarında, Mısır'da, Kafkasya'da, Afrika'da ve emsallerinde ve benzeri ülkelerde O derece fikri hürriyetin galeyanıyla, o derece demokrasi fikrinin coşmasıyla ve galeyana gelmesiyle alem İslam'ın efkarında öyle bir tahavvül azim ve inkılab acip ve terakki fikri ve teyakkuzu tam intac etmiştir ki, evet bu demokrasi fikri alem İslam'ın, İslam dünyasının fikirlerinde öyle bir büyük bir değişim yapmış ki ve öyle bir inkılap acip yapmış ki, öyle garip bir inkılap, garip bir değişim yapmış ki ve öyle bir fikri gelişim sağlamış ki bu demokrasi efendim akımı ve öyle bir teyakkuzu tam, öyle bir tam bir uyanış sağlamış ki, öyle bir terakki fikri, öyle bir fikri gelişim sağlamış ki pahasına 100 sene verseydik yine ucuzdu. Yani 100 senelik bir zaman, 100 senelik bir zamanımızı verseydik bu gelişim için, bu efendim bu demokrasi fikrinin gelişimi için, böyle bir gelişimi için 100 sene emek verseydik yine ucuz düşerdi. Evet. Zira hürriyet milliyeti gösterdi. Şimdi hürriyet yani demokrasi milliyeti gösterdi. Demokrasi insanları vatandaş haline getirdi. Daha önce neydi? Kralların, padişahların nezdinde, istibdat yönetiminde vatandaş birer kul idi. Mesela istibdat yönetiminde Osmanlı'da padişahın huzurunda padişah çıktığı zaman kullarım diye hitap ediyordu. Ama demokrasi gelince artık halk kul, yani padişahın kulu olmaktan vatandaş olmaya terfi etti ve eşit birer vatandaşlar haline geldi. Şimdi burada inancı ne olursa olsun, dini ne olursa olsun, ırkı ne olursa olsun hepsi Osmanlı nasyonalitesine sahip oldu. Osmanlı vatandaşı oldu. Hürriyet milliyeti gösterdi. Yani burada bu hürriyet milliyeti gösterdi. Demokrasi vatandaş yaptı insanları. Sonra ne oldu? Milliyet sadefinde olan İslamiyet'in cevheri nuranisi tecelliye başladı. Zaten milletin de efkar umumiyesinin arkasında fikri İslamiyet ve İslami şefkat bütün vatandaşların fikriyatının arkasında mevcut olduğunu söylemektedir Bediüzzaman başka yerde. İşte milliyet sadefinde olan İslamiyet'in cevher nuranisi tecelliye başladı. Şimdi burada <coughs> bir önemli nokta anlatıyor. Demek ki hürriyet olunca, demokrasi olunca İslamiyet cevheri daha da parlamaya başlıyor. Demokrasinin olmadığı yerde, mefhum muhalifiyle demokrasinin olmadığı yerde İslamiyet cevheri nuranisi parlamıyor, sönük kalıyor ve evet.
Bediüzzaman'ın görüşü böyle. Milliyet sadefinde olan İslamiyet'in cevheri nuranisi tecelliye başladı. Yani demokrasiyle İslamiyet'in nurani cevheri parlamaya başladı. İslamiyet'in ihtizazını ihbar etti ki, evet, İslamiyet'in ihtizazını ihbar etti ki her bir Müslim cüz-ü fert gibi başıboş değildir. Belki her biri mürekkebat-ı mütedahile-i mütesaid eden bir cüzdür. Sair eczalar ile cazibe-i umumiye-i İslamiye noktasında birbirleriyle sıla-i rahimleri vardır. Şimdi burada yine Osmanlıca kelimeler var. Onun biraz üzerinde duralım. Evet, şimdi bu demokrasi olayı, demokrasinin ortaya çıkması İslamiyet'in ihtizazını ihbar ediyor. İslamiyet'in de harekete geçtiğini, İslamiyet'in de tecelliye başladığını haber veriyor bize. Peki nasıl haber veriyor? Her bir Müslim cüz-ü fert gibi başıboş değildir. Her bir Müslim, Müslüman bir atom gibi başıboş değildir. Yani atom eğer bir bileşiğin içerisinde değilse tek başına duruyordur. Toprağın içerisinde tek başına duran bir atom düşünün. Herhangi bir bileşiğe girmemiş. Bir cüz-ü fert gibi başıboş değildir. Tek başına bir varlık değildir. Peki ya nedir? Belki her biri, Müslümanların her biri mürekkebat-ı mütedahile-i mütesaideden bir cüzdür. Yani bileşiğin, birçok bileşiğin, iç içe bulunan birçok bileşiğin, kimyasal bileşiğin içerisinde bir atomdur. Ve bir atom nasıl birçok kimyasal, iç içe bulunan birçok kimyasal bileşiğin içerisinde kovalen bağlarla, iyonik bağlarla, öbür atomlarla nasıl bağlantı içerisindeyse, bir Müslüman da bir toplumun diğer Müslümanlarla çeşitli bağlarla bağlıdır, bağlantı içerisindedir. Sair eczalar ile diğer kimyasal maddeler ile nasıl bileşiğin içerisindeki bütün atomlar sair kimyasal maddelerle, diğer atomlarla nasıl cazibe-i umumiye ile birbirleriyle bağlantı içerisindeyse, genel bir çekim ile birbirleriyle bağlantı içerisinde bir bileşik halindelerse, işte bir Müslüman da tüm İslam dünyasıyla cazibe-i umumiye İslamiye ile İslam'ın genel çekim gücüyle bir bağlantı içerisindedir. Evet, bağlantı içerisindedir. Cazibe-i İslamiye, cazibe-i umumiye İslamiye noktasında birbirleriyle sıla-i rahimleri vardır. Birbirleriyle neleri vardır? Bir bağları vardır. Sıla-i rahimleri vardır. Sıla-i rahim ne demek? İnsanın bağlantı içerisinde çeşitli bağlarla, gerek akrabalık gerek memleket bağlarıyla insanların bağlandığı ve o topraklarda doğup büyüdüğü mekanların olduğu yer içerisinde bulunmaya sıla-i rahim deniliyor. İşte bu atomlar da bir bileşiğin içerisinde iseler ve mürekkebat mütedahile mütesaideden bir cüz ise orada adeta kendi vatanında gibi orada yabancılık çekmiyor. Öbür atomlarla bir bağlantı içerisinde oluyor. Ve evet, işte bir Müslüman da toprağın içerisinde tek başına duran bir atom gibi değildir. Bir bileşik halinde bütün İslam dünyasındaki diğer müminlerle birer manevi bağlantılar içerisinde cazibe-i umumiye İslamiye ile birbirleriyle bağlıdır. Mürekkebat mütedahile mütesaideden bir cüz. Nasıl atomların, bileşiklerin içerisindeki atomlar iyonik ve kovalen bağlarla atomların sayısı azalıyor ve artıyorsa, işte bir İslam dünyasındaki insanların da oraya işte oradaki bileşiklerin içerisindeki atomların sayısının artıp azalması gibi bir ülkedeki insanlar iman bağıyla, İslami bağla bağlandığı zaman artma azalma gösteriyorlar ve işte evet, onun için böyle söylemiş yani her bir Müslüm cüz-i fert gibi, cüz-i fert gibi başıboş değil, bir atom gibi tek başına değil, belki her biri mürekkebat-ı mütedahili mütesaideden bir cüzdür. Sair eczala ile cazibe-i umumiye İslamiye noktasında birbirleriyle sıla-i rahimleri vardır. Sıla-i rahimde olan bir insan hiç yabancılık çekmez. Çünkü o topraklarda doğmuştur, orada akrabaları vardır, eşi dostu vardır. İşte bir atom da bu bileşik gibi, bileşiğin içerisinde bulunması gibi, bileşiğin içerisinde bulunduğu zaman o bileşiğin içerisindeki diğer atomlarla birçok cazibeyle, birçok şeyle, hususla bağlantı içerisindedir. Onun sıla-i rahimidir aynı zamanda. İşte bir Müslüman da demokrasiyle işte İslamiyet ihtisaza geldiği zaman, İslamiyet'in cevher-i nuranisi tecelliye başladığı zaman İslamiyet parlamaya başlıyor ve artık Müslümanlar birbirleriyle olan bağlarını da hissetmeye başlıyorlar. Ama antidemokratik rejimlerde fertler böyle bir bağlantı içerisinde olmuyorlar. İstibdat rejimi hepsini eziyor. Nasıl dedi yukarıda, vahşet ve istibdat olduğu zaman zaten üstad antidemokratik rejimde, faşist yönetimlerde, istibdat yönetimlerinde, tek adam yönetimlerinde yani İnsanlara, vatandaşlara, onu ülkeyi yöneten insanlar, ülkeyi yöneten müstebit insan, istibdatçı yöneticiler vatandaşlara hayvan muamelesi yapmaktadırlar. Onun için üstad hep istibdadı hayvanlıktan gelen bir insanlarda hayvanlıktan gelen bir özellik olarak nitelendiriyor ve bayağı yani bayağı kızıyor yani bu istibdada bayağı kızıyor Bediüzzaman. Şu ihbar bir kavi ümit verir ki nokta istinat ve nokta istimdat gayet kavi ve metindir. Şu ihbar bir kavi ümit verir ki, yani şu ihbar ne? Bu ihbar yani demokrasinin tüm İslam dünyasında gelişmesi, Osmanlı'da gelişmesi, Osmanlı'da başlamasıyla birlikte demokrasinin tüm İslam dünyasına yayılması ve tüm İslam dünyasının fikirlerinde büyük bir değişim meydana getirmesi, demokrasinin tüm İslam dünyasındaki insanların fikirlerinde büyük değişimler meydana getirmesi bir kuvvetli ümit veriyor bize diyor. Bir kavi ümit verir ki nokta istinat ve nokta istimdat gayet kavi ve metindir. Yani bu demokrasi bir nokta istinat ve nokta istimdat olarak kabul etti. İşte bu nokta gayet kuvvetli ve sağlamdır dedi. Şu ümit yeisle öldürülen kuvve-i maneviyemizi ihya etti. Evet, istibdat yönetimlerinde bizde yeis meydana gelmişti. Derin bir ümitsizlik meydana gelmişti. İşte bu demokrasi ümidi, demokrasinin çok sağlam bir noktaya istinat olduğu düşüncesi bizim kuvve-i maneviyemizi de bozulmuş olan moralimizi de tekrar diriltti. Şu hayat alem İslam'daki galeyan eden fikir hürriyetten istimdat ederek umum alem İslam üzerine çökmüş olan istibdad-ı manevi umuminin perdelerini parça parça edecektir. Ala rami enfi ebil yesi. Burada bir Arabi ifade var. Onun da şeyini, Türkçesini okuyacağız şimdi. <coughs> Şu hayat, yani şu hayat ne? Kuvve-i maneviyemiz, yani kuvve-i maneviyemizin, moralimizin canlanması, alem İslam'daki galeyan eden fikri hürriyetten istimdat ederek. Şimdi yine tekrar Bediüzzaman alem İslam'da galeyan eden, coşan fikri hürriyet. Evet, demokrasi fikri. Alem İslam'da galeyana gelen demokrasi fikri. Osmanlı demokrasiye geçtikten sonra Osmanlı'nın hürriyeti deniliyor buna.
Tarihçiler buna Osmanlı'nın hürriyeti tabirini kullanıyorlar. Osmanlı hürriyeti demek, Osmanlı'nın hürriyeti demek, Osmanlı'nın demokratik parlamenter sisteme 1908 senesine geçmesi demektir. Yani Osmanlı'nın hürriyetinden sonra alem İslam'da coşan demokrasi fikrinden yardım alarak şu hayat, yani hangi hayat? Kuvve-i manevi, kuvve-i maneviyemiz alem İslam'daki gelişen demokrasi fikrinden yardım alarak umum alem İslam üzerine çökmüş olan istibdad-ı manevi umuminin perdelerini parça parça edecektir. O sırada tüm alem İslam'ın üzerine ne çökmüş? Umumi bir manevi bir istibdat çökmüş tüm İslam dünyasındaki. Osmanlı'da ne kadar, Osmanlı'nın nüfusu ne kadardı 1910 senesinde? 30 milyondu. Tüm alem İslam'daki Müslümanların sayısı 350 milyon civarındaydı. Demek ki tüm alem İslam'daki Müslümanlar Osmanlı'dan ibaret değildi. 350 milyon Müslüman vardı. İşte burada alem İslam'ın üzerine 350 milyon Müslüman üzerine yani 350'den 30 milyon düşersek 320 milyon Müslüman üzerine manevi bir istibdat çökmüş. İşte bu manevi çökmüş istibdadın, manevi olarak çökmüş olan bu istibdadın perdelerini parça parça edecektir. Hangisi parça parça edecektir? Şu hayat. Hangi hayat? Bizim kuvve-i maneviyemiz, moral gücümüz, demokrasiyle güçlenen moral gücümüz, bunu istibdad-ı manevi, tüm İslam dünyasındaki manevi istibdadın perdelerini parça parça edecek. Evet. Neye rağmen? Ala rami enfi ebil yes. Yani ümitsizliğin babasına rağmen. Bu Arap literatüründe Ebil Alay Ma'arri diyorlar. Bu ümitsizliğin babası yani. İşte ümitsizliğin babasına rağmen. Şimdi ikinci cihete geldi. İkinci cihet nedir? İkinci cihet, şimdiye kadar ecnebiler bahane mahane tutarlardı. Milletimizi eziyorlardı. Evet. Şimdiye kadar ecnebiler bahane mahane tutarlardı. Milletimizi eziyorlardı. Ecnebiler deyince söylediğimiz gibi 320 milyon Müslüman ecnebi memleketlerinde İslamların hakim olmadığı ülkelerde yaşıyorlardı. Mesela Çin'de, mesela Hindistan'da, mesela Endonezya'da. Efendim birçok ülkelerde yaşıyorlar. Onun için burada Oradaki ecnebiler, o ülkelerdeki ecnebiler bahane mahane tutarlardı ve milletimizi eziyorlardı. Yani milletimiz deyince İslam milleti. Evet, İslam milletini eziyorlardı. Şimdi ise ellerinde uruk-u insaniyet keranelerine ve damar müteassibanelerine ve asab-ı dessashanelerine dokunduracak, ellerinde serişte bahane olacak öyle nokta bulamazlar. Yani demokrasinin yayılmasıyla, demokrasinin, hoşgörünün, efendim insan haklarının yayılmasıyla onların ellerinde efendim bu diğer bahaneler kalmayacak. Yani evet, uruk-u insaniyet keranelerine, yani insanlığa yakışır haller ve damar müteassibanelerine, başka milletlere düşmancasına davranışlar ve asab-ı dessashanelerine, yani aldatma damarlarına dokunduracak. Yani bütün bu damarlarına dokunduracak, ellerinde bir bahane kalmayacak. Çünkü onlarda da, o ülkelerde de demokrasi hakim olacak. Çünkü tüm Asya'ya yayılmasından bahsetti. O ülkeler hepsi Asya ülkeler içerisinde, Java'da o zaman Asya ülkeler içerisinde, Çin'de, Hindistan'da hepsi Asya ülkelerinin içerisinde olduğu için şimdi o ülkelerde de demokrasi hayat bulacağı için, bulmakta olacağı için Osmanlı'dan sonra onların da ellerinde Müslümanları ezecek bahaneler kalmayacak. Herhangi bahaneler kalmayacak. Nasıl dedi ifade nasıl şu şekilde? Şimdiye kadar ecnebiler bahane mahane tutarlardı. Milletimizi eziyorlardı. Şimdi ise ellerinde uruk-i insaniyet keranelerine ve damar müteassibanelerine ve asab-ı dessashanelerine dokunduracak. Ellerinde serişte bahane olacak öyle nokta bulamazlar. Yani eskisi gibi noktalar bulamazlar. Bulsalar da tutamazlar. Bulsalar da tutamazlar. Bağımsız medeniyet hubbu insaniyeti tevlid eder. Şimdi Üstad hep medeniyet ve hürriyeti, medeniyet ve demokrasiyi birlikte saymaktadır. Özellikle son cümlesi bu, özellikle medeniyet hubbu insaniyeti tevlid eder. Evet, demokrasi ve medeniyetin yayılması insan sevgisini doğuracaktır. Evet, bu Bediüzzaman'ın yine 1910'da söylediği çok özgün, çok özel bir söz. Bağımsız medeniyet hubbu insaniyeti tevlid eder. Bağımsız medeniyet ve demokrasi insan sevgisini netice vereceği için artık o ülkelerdeki Müslümanlar da artık ezilmekten kurtulacak, onlar da artık özgürlüklerine kavuşacaklardır diyor. Okumamız burada sona erdi. Bir başka Hür Asya TV okuma programında birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.